Bir kamp programına katılan Engin, Sinem, Yusuf, Esra isimli 4 arkadaştan Engin kampta kaldığı A gün boyunca her gün B tane, Esra kampta kaldığı her gün C gün boyunca her gün A tane, Yusuf kampta kaldığı B gün boyunca C tane, Sinem kampta kaldığı ilk gün, ilk B gün boyunca her gün A tane, sonraki A gün boyunca her gün C tane. O zaman şunları bir aradan çıkaralım, olur mu? Bu kimdi? Engin A çarpı B, Esra C çarpı A, Yusuf B çarpı C, Sinem de AB artı AC şeklinde soru çözüyor. Bu dört arkadaştan yalnızca iki tanesinin kamp boyunca soru sayısı, çözdüğü soru sayısı çift olduğuna göre hangileri daima tek sayıdır? Sizde tabii yazıyor, ben de hani tam hali olduğu için iki tanesinin kamp boyunca çözdüğü soru sayısı çift olduğuna göre diyor. Bakalım o zaman şimdi durumumuza. Neler var elimizde? AB var, CA var, BC var, AB artı AC var. Bir kere şu A parantezine ben bir alırım burayı. Elimde neler oluyor bak. A, A, A. Bir kere 3 tane kişide A çarpanı var. Şimdi soruda ne demiş? Yalnız iki tanesininki çift. Eğer ben A'ya bir çift desem pat üçü birden çift olur değil mi? O zaman A'nın çift olma şansı kalmadı. Eğer A'ya çift dersem bu da çift. Bu çarpım da çift, bu çarpım da çift. Sorunun verdiği bilgiyle çelişir. İlk bilgi A net bilgi, A tek olmalı. Önce bunu bir gördük, tamam mı? Gelelim sonraki durumumuza. Ne söyleyebiliriz? Şimdi eğer B ve C ikisi birden çift olursa çift, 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 çift hepsi çift olur. O zaman böyle bir ihtimal var mı? Hayır bak. Hemen ikinci durumu da fark ettik. B ve C'nin ikisi birden, B ve C'nin ikisi birden çift olamaz. O zaman örnek veriyorum. Şimdi B tek, C tek olursa ne olur? O zaman da ne oluyor biliyor musun? Tek, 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 sadece bir tanesi çift olur. Demek ki ya B tek, C çift, ya B çift ya da C tek. İşte olay bu. O zaman bakalım şimdi. B tek olursa burası tek olur. C çift olacağı için bu çift, bu çift olur. Sonrasında yine burası da B artı C tek çarpı tekten tek olur. İstediğimize ulaşıyoruz. Eğer ki B'ye tek B'ye çift dersem çift, sonra burası tek, sonra çift, burası yine tek olur. İstediğime yine ulaşırım. O zaman net bilgi, burada neye sahip olmuştuk? A tek oldu. A tek olduğu zaman B ve C'ye bakalım. Soru ne diyordu? Tek sayı. Tamam. O zaman bir kere A'yı biliyorum, B ve C'yi bilmiyorum. Birinci öncül patlar.
A'yı biliyorum ama C'yi bilmiyorum. Üçüncü öncül de patlar. Çünkü C tek de olabiliyor, çift de olabiliyor. Ama net bilgi B ve C'den birisi tek, birisi çift olması gerektiği için yalnız 2 oldu. Gördüğün gibi soruda bunu halletmiş olduk. Evet, bu da güzel bir soru. Önce şunu bir hatırlatayım. Diyelim bir toplam var normalde. A artı B artı C. Bir tanesinden gittin, eksi yaptın artıyı. Toplam ne kadar azalır taraf tarafa çıkarırsan? Eksi konduğunun 2 katı kadar. Atıyorum sen burada 2 sene eksi yaptın. Artık toplam ne kadar azalır? Tabii ki buradaki önüne eksi koyduklarının 2 katı kadar. Bunu böyle bir hatırlatmış olayım çünkü bu mantığı da kullanacağım soruda. Şimdi gelelim çözüme. Burada 6 sayıdan 5 tanesini yerleştireceğiz buraya ve fark 1 olacak. Güzel soru, aslında denemelik bir soru çünkü hani deneme sınavında sorulacak bir soru. Çünkü burada biraz belki birkaç şey tüyo aklına gelebilir konu temel kavramlar olduğu için. Bu soruda ne yorumu kullanacağım biliyor musun? Teklik çiftlik ne alaka dersen. Şimdi bak, hangi sayıyı yanlışa eleyeyim? Mesela 1'i çıkar. 1'i çıkardığın zaman 2, 3, 4, 5, 6 sayılarının ister böyle aralarına artı koy, ister eksi koy. Burada elde ettiğin toplam veya fark muhakkak ne geliyor? Çift sayı geliyor. Çünkü elinde 2 tane tek var ama 3 tane çift var. Bunların toplamı veya farkı ne yapar? Tabii ki çift sayı yapar. Ama sonuç ne? Sonucun tek sayı. O zaman senin sonucunun tek sayı olması için ne yapman lazımmış? Soruda ona dikkat et. 3 tane elinde tek, 2 tane çift olması lazımmış. 2 tane çifte düşü toplam 5 sayı var ya çünkü. Şöyle de diyemezsin. Hocam belki bir tanesi tektir, 4 tanesi çifttir. Elinde yeterli o kadar çift sayı yok. Dolayısıyla eleceğin sayı çift olmalı ki 3 tek 2 çift olsun. Ve bu sayede de neyi gördüm o zaman? Ya 2'yi çıkarırım, ya 4'ü çıkarırım, ya 6'yı çıkarırım. Cevap 12 olur. İşte bu. Bir tane örnek göstereyim mi? Bak şimdi. Diyelim 2'yi seçmedim. Elde kalan sayılar 1, 3, 4, 5, 6. Bunların toplamı kaç yapıyor normalde? 19 yapıyor. Ama cevabın ne çıkması lazım? 1. O zaman burada ne kadar azalmış? 18 azalmış. O zaman iki katı kadar azalacağına göre hangi ikisinin önüne eksi koyabilirsin? Şöyle yapalım. 4'ün önüne eksi ve 5'in önüne eksi koyarsan 4 artı 5 9'dur. 2 katı ne yapar? 18. Gerçekten şunu bir topla bakayım ne yapıyor? 6 3 daha 9. 1 daha 10. 9 çıkar. Ne yaptı cevap? 1 yaptı. Gördüğün gibi ne demiştik işte? Cevabın iki katı kadar azalıyor. Sayıların iki katı kadar azalıyor eksi koyduklarımıza göre. Bir tane daha söyleyeyim bak. Diyelim 4'ü eledim. 4'ü elersem 1, 2, 3, 5, 6. Bunların toplamı kaç yapıyor? 17 yapıyor. Eğer sen Ama gerçekte toplam ne olması lazım? 1. Yani ne kadar azalması gerekiyor? 16. Toplamları 8 olan sayının önüne eksi koy. İşte bu. Gerçekten 1 artı 2 artı 6 ne yapar? 9. 9 eksi 8 ne yapar? 1. Aynı mantıkla 6'yı da yaparsan 1, 2, 3, 4, 5. Toplamları 15 ama cevabın 1 olması lazım. O zaman 14 azalış olması gerekiyor. Önüne eksi, önüne eksi, diğerlerinin önüne artı koyarsan gerçekten bunun cevabını yapıyor 1. Dolayısıyla çıkarabileceğim sayılar 2, 4 ve 6, toplamları 12. 1, 3, 5'i çıkarırsam toplam çift geldiği için ama sonuç tek gelmesi gerektiği için cevabımız burada kesinlikle neymiş? 2, 4, 6'dan birini çıkarabilirmişim. E şıkkı geldi. İyi bir soruydu. Evet, bu soruyu bir okuyun lütfen bir kez daha hatırlamak için. Diyor ki, burada ben numaralandıracağım müsaadenizle. 1 diyeceğim. Şöyle yapayım. 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. Her seferinde bunları okumak zorunda kalmayayım. 4. Buna 2 dedim. Buna 1 demiş oldum. Buna da 3 demiş oldum. Böyle okuyayım. Burada şimdi bu kutuları rafa, şu rafa doğru götürüyor böyle. Bu makine buraya doğru götürüyor. Diyor ki şekildeki konumdayken, yani burada 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara böyle devam ediyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diye. Şekildeki görüntüdeyken ben burada A, B, C kutuyu bu rafın üstüne aktardım. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama A, B, C kutu, A, B, C, A çarpı B çarpı C kadar kutu eksildi. Nereden? Buradan. Doğal olarak eksilince gördüğümüz kimmiş? 4 numaralı ikon. Şu. Yeşile boyadığım şu an. O zaman ne olması lazım? Lütfen şuna dikkat et. Eğer 3 tane kutuyu atarsan bu 3 kutu buraya gelirse olur değil mi? Ama hocam belki daha fazladır. Evet olabilir bak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 düzeniyle gidiyor değil mi? Şimdi sen bu 3 tanesini gönderirsen kim artık en sonda kalıyor? 4 numara. Hakikaten bak bunları sileyim. Şunlar sağ taraftaki rafa attığında kim kaldı geriye? 4 numara. O zaman 4 numaranın kalması için 3 tane kutu oraya atmış olabilirim. Ya da 7 tane kutu bak. 4 buradan, 3 de buradan 7. Ya da 4 numaralı kutuyu en sonda görmek için burada kaç tane kutuyu atmam lazım bak bu görüntüde. 4, 4 daha 8, 3 daha 11. Fark ettin mi? Sen 4'te 1 kutular aynı düzene geldiği için periyodik olarak şöyle olur. İstersen 4 milyon tane kutu taşı. 4 milyon tane kutu taşıdığında yine en başa dönersin. Bu mıknatıs görünümü 1 numaraya gelirsin. O zaman sen 4'ün katına 3 tane eklersen haliyle 1, 2, 3 numaralı gider sağ tarafta bu kırmızılar, artık sen kimi görürsün? 4. Demek ki A çarpı B çarpı C adet ürün 4K artı 3'müş. Bu da en azından bildiğim şey şu an.
En azından şunu söyleyebilirim. Tek sayı. Bölme bölünebilme konusu olsa 4 ile bölümünden kalan 3 olan sayılar kadar sayıca kutuyu sağ tarafa atarsan 4 numaralıyı elde edersin derdim. Birinci durumumuz bu. Tamam, tek sayı olduğunu gördük. O zaman çarpımları tek sayıysa A da tek sayı, B de tek sayı, C de tek sayı. Bu görüntüdeyken ne yapıyormuşuz? A artı B artı C artı D kadar kutuyu daha rafa atıyoruz. Ve ne görüyoruz artık? 2 numaralı ikonu. 2 numaralı ikonu görmek için kırmızılar gitti, sildim. Şuraya 4 ve 1 yazayım. Ben kimi görmek istiyorum? 2 numaralı ikon. Doğal olarak kaç tane en az sağ tarafa atmam lazım? 2 tane ya da 2 artı 4'ten 6 tane ya da 2 artı 8'den 10 tane ya da 2 artı 12'den 14 tane. O zaman burada da yine aynı mantık. 4M artı 2 tane kutuyu sağ tarafa atarsam her 4'te bir başa döneceği için başa dönecek. Periyodik tekrar edecek. 2 taneyi 1 ve 4'ü de sildiğim zaman işte o da buna karşılık geliyor. Ben artık 2 numaralı ikonu göreceğim. Bu da ne demek? A artı B artı C zaten tek olacak. Toplamların çift olması için D'de ne? Tek sayı. Şu an bunların hani şunu da söyleyebilirsin burada. 4 ile bölümünden kalan 2 olan sayı adedi kadar sağ tarafa atarsam evet 2 numaralı ikonu görürüm. Şimdi gelelim. Ne demiş? 1 numaralı ikon varken 3 numaralıyı görmek için ne yapman lazım? 1, 2, 3. Her seferinde ne yapman lazım? Ya bu iki tane kutuyu en az atacaksın ya da 4'ün katı kadar artı 2 kadar kutuyu rafa atman lazım. Örnek veriyorum. 42 tane kutu buraya gelirse ne olur? 4'te 1 başa döndün, mıknatısı gördün. 4'te 1 başa döndün, mıknatısı gördün. Ama sen 2 tane daha kutuyu atarsan ne oldu? Bunlar gitti. Artık gerçekten kimi gördün? 3'ü. O yüzden 4K artı 2 demektir. Periyodik mevzularda muhakkak o periyot kadar, tekrar eden durum kadar sürekli başa döndüğünüzü, oradaki sayarak da kalan kısmın ne olduğunu bulabilirsiniz. Doğal olarak o zaman bu da bir çift sayı. Haliyle ben burada ne diyeceğim? 4K artı 2 çift sayı olduğuna göre hangi öncül çift sayıyı veriyor? Tek artı tekten burası çift sayıyı veriyor. O zaman AB artı CD kadar kutuyu taşırsam çift sayı olduğu için evet görebilirim. A artı B artı C çarpı D. Burası tek. D de tek. O zaman tek oldu. Kesinlikle bunun olma ihtimali yok en azından. Şimdi A kaç, B kaç, C kaç, D kaç bilmiyoruz. Ama net bildiğimiz bir şey var. En azından çiftlik teklik. Zaten olabilir diyor bak, kesin olur demiyor. A, C, D çarpımları tek. B zaten tek. Ne oldu? Çift sayı. Dolayısıyla burada da yine çift sayı elde ettiğimiz için A, B, C, D'nin ne olduğunu bilmediğimiz için en azından bildiğimiz bir gerçek var ki evet burada bunlar toplandığı zaman kesinlikle demeyeyim 1 ve 3'te çift sayı elde edeceğiz. 2 artı 4K'da çift sayı olduğu için D şıkkı bizim için doğru cevap olacak.
Biraz rahatlatıcı bir soru arkasından. Aslında bu bayağı üslü sayı formatı ya. 4 üzeri 2 16, 1 üzeri 3 17. Dolayısıyla burada da A sayısının alabileceği en büyük değer en küçük değerden ne kadar fazladır diyor. Sen 3 üzeri 4 ile en büyük değeri elde edersin. 3 üzeri 4'ü kullandığıma göre 2 üzeri 1'i kullanırım. Mecburen ne olur? 81 artı 2'den en fazla 83 elde ederim. En az mantıklı olalım. Boşa harca o zaman 1 üzeri 4. 1 üzeri 4 yaparsam 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. Sonrasında da mecburen 3 üzeri 2 daha büyük 2 üzeri 3 diye yazacağım. O zaman elde ettiğim en küçük sayı da 8 artı 1'den 9 olacak. Farkları da gördüğün gibi 74 C şıkkı oldu. A, B ve C doğal sayılar olmak üzere A çarpı B artı C, B çarpı A artı C, C çarpı A artı B ifadelerinden en az birinin tek sayı olduğu biliniyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Şimdi nasıl bir yorum yapabilirim? Bir kere en az biri tek sayıysa bunların aslında düzeni aynı bak. Bir tane sayıyı alıyorsun, diğer ikisini topluyorsun. O zaman A da olsa, B de olsa, C de olsa en az birinin tek olması ne demek? Örnek veriyorum. Misalen söylüyorum. B çarpı artı C. Bunlardan sadece biri tekse en azından o sayıların çarpımı, yani baştaki sayı tek olmalı. Diğerlerinin de toplamı tek olmalı. Doğru mu? Ve bu sayede artık neyi görürüz? Diyelim bir tanesi tek oldu. Hangisi olduğu önemli değil. Soru işareti yapayım. Bir tanesi o zaman yine tek olacak. Bir tanesi o zaman çift olacak. Hangisi olursa olsun. İster bu tek olsun. İster şimdi yaptığım B çarpı artı C. İster C çarpı artı B. Hangisi olursa olsun bunlardan gerçekten bir tanesi tek, bir tanesi tek, bir tanesi çift olursa garanti bir tanesini en azından tek sayı yapmış oluruz. Dolayısıyla örnek veriyorum. C'ye gittin sen tek dedin. Sonra B'ye de tek dedin, tamam mı? O zaman ne olacak? İki tek bir çift olması lazım ya. A garanti çift, o zaman burası tek. Sonra yine A garanti çift, burası tek. Burası çift olduğu için de bak bu çift elde ettik. Bunu tek elde ettik. Bunu tek elde ettik. En az bir tanesinde hakikaten tek sayıyı bulduk. Düzenimiz neymiş? Neyi keşfettik? İşte bu. Mecburen bir tanesi değil, iki tanesi tek, biri çift olmalı. Doğal olarak burada artık ne söyleyebilirim? A tekse B tektir bilemem. Çünkü burada neye göre yorum yapman lazımdı biliyor musun? Şu. İçlerinden garanti bir tanesi çiftse diğerlerine tek kalır. O zaman tabii ki ikinci öncül doğru bak. C çift ise A tektir. B tek ve A çift ise iki bilgi vermiş. O zaman B tek ve A çift ise mecburen C ne olmalıydı? Tek. Çünkü iki tek bir çift var doğal olarak. Bu da kesin yanlış oldu. Bak birinci öncülü bilemezdim ama üçüncü öncül net yanlış. Net o zaman doğru cevap 2 B şıkkı geldi.
Bir pastane 138 adet yılbaşı kurabiyesini her biri 2 adet, 4 adet ve 7 adet kurabiye alabilen yeterli sayıdaki kutulara koyup satacaktır. Kutu sayısı ile kurabiye sayısı arasındaki ilişki şu şekildedir. 7 adetli kutu sayısı A, 4 adetli kutu sayısı B ve 2 adetli kutu sayısı C. Dolayısıyla o zaman bunları çarpıp toplarsak neyi verir? 138'i verir. A, B, C küçükten büyüğe sıralandığına göre A artı B artı C toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi A'yı en az yapmak istersem B'yi, C'yi de en az yapmak istiyorum ya. Mecburen tabii ki katsayısı büyük olanı ne yapmam lazım? Olabildiğince küçük seçmem lazım. Bu da nasıl mümkün olabilir? Eğer bunların hepsi eşit olsaydı 7, 4 daha 11, 2 daha 13. Bak varsayalım ki bunların hepsi eşit oldu. O zaman 13A eşittir 138 olurdu. Tabii ki tam bölünmüyor. Problem değil. Maksat olayı anlamak. Burada hani kalan 8 oluyor. Tamam, o zaman 10'a yakın bir şeyler uyduracağım. Haliyle A'ya 10 vereyim, en az olsun. Bunlar birbirinden farklı. B'ye 11 vereyim. 70 artı 44 114 yapar. 114'ten 138 elde etmek için 24 lazım. O zaman C'nin 24 2C'nin 24 olması için C ne olacak? 12. Gördüğün gibi önce birbirlerine eşit olurlarsa ne yapabilirim buna baktım. En az olmalarını istiyorum. O zaman olabildiğince hem bunu küçük yapmam lazım. Tamam eyvallah. Hani büyütmemem lazım. Ama diğer taraftan da bunları da büyütmemem lazım. O zaman bu hangi sonuç çıkıyor buradan? A'yı olabildiğince çok büyük yap ki diğerlerine az kalsın. İşin tüyosu budur. 1. A, B, C'yi küçük yapacağım birinci hedefim. Ama asıl hedefim katsayısı büyük olanın büyük bir sayıyla çarparsam bunlara çok bir şey kalmaz. Böylece işte elde ettiğim durumu böyle sağlayabilirim. Daha önce de demiştim. Eşitlik kurarız. Eşit olsaydı diye bakarız. Sonra yorumumuza devam ederiz. Dolayısıyla buradan 10, 11, 12 toplamları ne geldi? 33 D şıkkı oldu. N negatif bir tam sayı olmak üzere sorunun başlangıcı soruyu bitiriyor aynı zamanda. Bak N öyle alelade bir sayı değil. Negatif sayı. 12, 6, 4, eksi 3, eksi 6, eksi 8 sayılarını her kutuya farklı bir sayı gelecek biçimde yerleştiriyoruz ve tüm eşitlikler sağlanıyor. Buna göre mavi renkle boyananların toplamı en az kaçtır? Bir kere 12'yi mavilere yerleştirmek istemem toplamı büyük yapmamak için. Olabildiğince mavilere bunları yerleştirmek isterim. Bakalım yapabilir miyiz? Negatif sayı elde edeceğim bir de. O zaman şimdilik şu beyaza koyayım 12'yi, tamam mı? O zaman negatif elde edeceğim için mecburen buraya eksi 6 yapıştırayım. Sonra buraya eksi diyeyim. Madem eksi 2 elde ettik. Bak bir şuradan başladım, soru bitti. O zaman buraya 4 yazayım. Tamam.
Ne kaldı elimde? Eksi 8 kullandım, 4 kullandım, 12 kullandım, eksi 6 kullandım. Buraya 6 yazdım, buraya eksi 3 yazdım. Dolayısıyla bu sayede artık 6 eksi 6 eksi 8 daha mavilerdeki en küçük durum bu şekilde eksi 8 D şıkkı olmuş oldu.